Buldum.
Atacağım. Sizin için arkadaşlar çok güzel bir gol atacağım. Geliyor fotoğraf. Hadi arkadaşlar ya.
Tamam. Hadi. Oyuna başlıyoruz.
Hunger iş yapamıyordur. Yaptı bir tane arkadaşlar. Hunger iş bayağı gol attı.
Süper kahraman oyunu. Ay, aa, hayır, süper kahraman.
Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Başka video yapacağım. Başka video yapacağım.
Ha, arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Ben daha yeni başladım. Benim videom bir saat.
Oha çüş. Yuh.
Evet, benim videom bir saat dedim ya.
Yuh.
Oha çüş ne demek? <laughs> Sensin oha. O adam orada ezildi.
Şimdi arkadaşlar yine bir video çekiyorum.
Ay ne oldu lan?
Aynı kıyafetteyim. Aynı.
Ay ay. Şaka yaptım lan sana şımarık.
Ne?
Şaka.